Kalan son oyuncu.
Ay amını çakayım.
Ananı yurdunu kaç tane köşe yaptınız amına koyayım buraya ya.
Sage sen kreşe mi gidiyorsun?
<laughs> Nasıl aldık ama? Leo. Lao Leo mu? Leo mu Lao mu kanka?
Bu yarının son turu.
Üç harf var, onu da okuyamıyorsun ya.
<laughs> Komik çocuk seni. Oğlum vursanıza adamı. Çöz.
Çöz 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 çöz.
Lan çözsene.
Ay amınıza koyayım sizin.
Çözdük çözdük.
Ben de öyle bir şans var ki çözemem amına koyayım.
Allah'ım ya.
İyi oynadım ama.
Ağlıyor ya, bağırıyor amına koyayım, çözsenize bir
Bilmedim hani Daltonlar var ya, aynısı. Bu Cypher'da en uzun olanı, en dangalak olanı bu.
<laughs> Doğru söylüyor lan. En akıllısı da sensin ha. En küçüğü.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ya ama öyle kardeşim şimdi yani. Yiğidi öldür, hakkını verme.
Tamam.
<laughs> Çıkabilir, bir yerden çıkabilir, sakin. Bir kişi baksın.
Bak Cypher'ın cosplay yapayım mı bak. Beyler adam nerede? Ha burada mı kanka?
<laughs> Ya oğlum güldürme beni.
Taraf değiştiriliyor.
Beyler.
Oğlum
Son sayı.
Bakın.
Vandal.
Ay bana tek bırak.
Mahalle yanıyor hala vandal istiyor ya.
Hadi kızlar. Oo, Odin çekiyor.
Ha ha.
Ne oluyor?
Sikiyorlar kanka.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ee, ananı
Tertemiz.
Git git Omun sen git.
Bekle dur. Ben ama olacağım kanka, sen A'dan sız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına.
Bış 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 bış.
yetmiş altı vurdum. Boş boş konuşmayın. Sayda sokuyorsunuz, bana laf yapıyorsunuz. Adamlar iki eldir.
Taraf değiştiriliyor.
Sayda giriyor. E, ver beraberliği oynama.
Lan niye beraberlik verdiniz?
Hadi bay bay. Vereceğim tabii oğlum. Vereceğim.
Oğlum sen dangalak
Mal mal oynuyorsunuz. Geri zekalılar.
Benimki de